Audio Jungle. Audio Jungle.
Burada kal.
Öldürülmem için e, Susurluk çetesine beni havale etmiş. Onlar da kendi aralarında öldürelim mi öldürmeyelim mi falan diye düşünürken birisi bana ihbar etti. Dedi ki Uğur Bey sizi götürecekler dedi. Biz sizi seviyoruz. O da bir polis, o da bir polis ve e, haber verelim kendinizi koruyun e, dedi. Ben de ne yapayım başvurdum resmi makamlara. Bana koruma polisi verildi. Bir tane vardı ilaveten başka polis de verildi. Neyse o dönem geçti. Daha sonra Nedim Şener cezaevine girmeden önce bu çete mensuplarına ve ben o çeteyi hapsettirmek için çok uğraştım. Evet. Sonuçta mahkum da oldular. Belgeler falan bulduk. Nihayet o çete mensuplarından biri yatıp çıktıktan sonra geldi. Canlı yayında dedi ki evet sizi öldürmemiz istendi. Ama işte o Abdullah Çatlı'nın adını verdi. Başkaları başkalarının ismini verdi. Dediler ki ya bu adam yurtsever bir adam. Bizim bununla ne gibi bir alıp veremediğimiz olabilir ki öldürelim? Öldürmeyelim, vazgeçtik dediler. Bugün sırada iki kişi bekliyor. Birisi beni o dönemde koruyan polis emekli olmuş. Ötekisi o çeteden biri, şimdi yazar. Zaten ben görüşüyorum kendisiyle. Arka arkaya duruyorlar ama ikisi birbirinden habersiz.
Aa, çok enteresan.
Ne enteresan değil mi?
Evet vallahi.
Romanlarda olabilecek bir şey. Fakat şunu altına çizmek için anlattım. Eğer siz dürüst gazeteciyseniz sizi öldürmek isteyenler bile size saygı duyuyorlar.
Duyuyorlar.
Aynen öyle.
Bütün mesele o. Korkacak bir şeyiniz olmuyor yani.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Burada kal.